O sana senin dibine dibine girince şey oluyor. Aa hayır, en sevmediğim dozer, hayır, dozerden nefret ediyorum. Hayır, dozer olmaz, dozer olmaz, dozer olmaz. Kırmızı yağmur geldi bir de bu şey. Bir anda kaçarken ama gerizekalı.
Ey, eyvah.
O gerizekalı emoji otistik mal salak.
Oğlum. Nereye takacağız?
Ya nerede oğlum? Ya da bir yerin altına. Yağmur yağdı çünkü. Dozerden nefret ediyorum ya. Dozeri idam etmek lazım bir. Lazım bir. Öldün mü?
Yok, bir şey geldi, sonradan durdum. Sonradan işte gözünü falan açmadı ya.
He.
Diyor,
Hayır.
Şimdi gözünü açınca şey işte biliyordu. Gözünü açmayınca ben de şey yapmadım.